Herkese merhaba arkadaşlar. Coin Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki artık sadece kripto para projeleri değil, bunların yanında Borsa İstanbul projelerinin hisselerini de inceleyeceğiz, şirketleri de. Biliyorsunuz Borsa İstanbul'da bu ara canlı ve çok güzel projeler, hisseler olduğunu görebiliyoruz. Bugün favori şirketim Berkosan'ı inceleyeceğiz. Severim, saygı duyduğum bir hisse ve yani satışlarına baktığımızda %67, 209 milyon TL'lik satışın 348 milyon TL'ye brüt karı artmış. Esas faaliyet karı 6 katı artmış diyorsun. Ne bu ne kardeşim bu ne? Sonra baktığımızda sadece özet bilanço 3 ayda %30 net borç azaltılması var. Duran varlıklar düzenli olarak artıyor düşük düşük. Dönen varlıklar %11 artmış 3 ayda. Gayet iyi bir tablo aslında. Öz kaynaklarına güzel bir miktar. %19 bayağı iyi bir miktar. Arkadaşlar ben bu hisseyi neden beğeniyorum? Çünkü bu arkadaşlar bu hisse Sırbistan ve İspanya'da da fabrikaları, üretim tesisleri olan bir şirket. O yüzden zaten bu şirkete önem veriyorum. Çünkü düşünün şimdi sizin bir fabrikanız var Türkiye'de. Bu fabrikadan Avrupa'ya satış yapmanız, oradan alıcı bulmanız zordur. Çünkü o pazarı bilmiyorsunuz. Ne kadar paranız olsa dahi Türkiye'den Avrupa'ya satış yapmak zordur. Ama Avrupa'nın içerisinden Avrupa'ya satış yapmak çok kolay. Sen o pazarı biliyorsun ve o pazarda zaten çalışan bir üreticisin. Böyle düşünmek gerekir arkadaşlar. Zaten çeyreklik satışlarını düzenli olarak arttırdığını, çeyreklik FAVÖK'ü ise 7 milyondan geçen yılın 3. çeyreğinde şimdi 32 milyona kadar yükselttiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Bu gayet iyi bir tablo. Burada benim önemli duyduğum şeylerden biri şirket bilgileri. Şirket bilgilerinde bir sıkıntı sadece %69'u açık halka gibi bir şey görebilirsiniz. Burada şirketin sahipleri yaklaşık %31'ine falan sahipler. Bu biraz kötü bir durum diyeceğim de gerçi bu tarz hisselerden de çok para kazandım zamanında. SmartX'ten hele gerçekten güzel para kazanmış insanların arasındayım. Onda yaklaşık %90'ı halka açık olan bir hisse olmasına rağmen. Her zaman böyle diyorlar ya, eğer halka açıklık oranı çok yüksekse o hisseden uzak durun, kaçın kaçın diyorlar ama yani görüyoruz ki çok güzel paraları da o hisselerden kazanabiliyor insanlar. Neden kaçıyoruz biz? Güzel olanı almayalım mı, ne kadar açıklık oranı yüksek olursa daha iyi. Şirket iyi yapıyor, bilançolarını iyi getiriyor ama sadece halka açıklık oranı çok yüksek, çok düşük. Alma. Tabii FK piyasa defterine baktıktan sonra ona göre karar verebilir. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, anlattıklarım ve anlatacaklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. SPK kurallarına uyuyoruz biz kanal olarak. Net nakit benzerlerine baktığımızda zaten artışı görüyoruz. Finansal yatırımlarda düzenli bir yatırım görüyoruz. 18 milyon TL'lik. İşte diyebileceğiniz bir şey. Geçen yılda yakın bir yatırım gelmiş. Bunun yatırımla yükseltebilirlerse iyi olur. Ticari alacakları çok yüksek. 94 milyon ticari alacakları var. Güzel yani ileride işlerine yarar. Stoklar güzel.
Sonra toplam dönem varlıkları görüyorsunuz. 2022 yılı 3. çeyreğinden bu yana 80 milyon arttırmışlar. Nereden baksanız bir %70 üzeri bir artış görüyoruz ki bu çok güzel bir artış. Duran varlık artışları falan. Toplam varlıkları 212'den 333'e çıkmış. Bu da yaklaşık %50 üstü bir artış. Gayet iyi. Yani enflasyon, dolar artışı bandıyla baktığımızda yakın bir artış görüyoruz. Ki esas faaliyet karı yüksek diye aldığım, tercih ettiğim bir şirketlerden biri. Çünkü esas faaliyet karı biliyorsunuz. Adamın zaten kazanması gereken kar kendi üretiminden olması lazım. Kendi üretimini daha çok insanlara pazarlayıp daha çok satabilmesi her zaman daha iyi. Yok bir mal almıştır, ondan çok para kazanmıştır. Bizim için önemi yok ki. Adam fabrikasının üretimini arttırmış mı? Bu fabrikasından ürün başı gelirini arttırabilmiş mi? O bizim için daha çok önemlidir. Uzun vadeli yükümlülüklerine baktığımızda sabit seyrettiğini görüyoruz. Ana ait öz kaynaklara bakıyoruz. 95'ten 183 milyona çıktığını görüyoruz. Arkadaşlar zaman geçtikçe ödenmiş sermaye, ödenmiş sermaye, sabit bir düşük ödenmiş sermaye aslında. Bu şirketler için normal bir ödenmiş sermaye olmasına rağmen normale baktığımızda düşük bir öz sermaye oluyor bu şirketlerde. Yabancı para pozisyonu falan, o da artış gösteriyor cidden, 100 milyonu geçmiş. Tam o tarz bilgilerim zayıftır benim. Çok kendimi iyi bir yeri olduğunu iddia etmiyorum. Ben daha çok arkadaşlar kripto gibi bakıyorum bu borsayla. Küçük bir şirket vardır. Yani biz niye Tüpraş alalım? Niye Türk Hava Yolları alalım? Zaten bunlar büyümüşler. Daha da büyüyecekler tabii birçoğu ama biz niye geleceğin Tüpraş'ını, geleceğin o inşaat şirketi, yalıtım şirketi, geleceğin gayrimenkul şirketlerini almayalım yani. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi çoğumuz genç insanız. Borsada biliyorsunuz son dönemde birçok genç yatırımcı borsaya katıldı. Ve sosyal medya takip eden yatırımcıların da çoğu aslında genç yatırımcılardan oluşuyor. Onlar da kendi, ben de dahil bir birikim yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu birikimi de daha uzun vadede çok daha büyüme ihtimali olan hisseleri şahsen tercih ediyorum arkadaşlar büyük hisseler yerine. Mesela Doğaç Otomotiv'e bakın zamanında nasıl bir büyümüş. Oradan yakalayan adam mesela düzenli olarak yatırım yapmaya devam eden adam servet sahibi oldu belki de. Burada arkadaşlar yani sadece şunu göstermem yeter. Çok güzel bir şey geliyor bu bana nedense. Sadece Türkiye'de yok üretimi 45 bin metrekarenin üzerinde arsa üzerinde 6500 metrekare kapalı devam etmektedir diyor. Sonra arkadaşlar İspanya Valencia'da ve Sırbistan'da üretim yapmaktadır kapalı alanlarda. Biri 3,5 bin metrekare, diğeri 2000 metrekare. 4 üretim tesisleri, üretim kapasitesi 2 milyon metreküp olduğunu söylüyorlar. Yani çalışanlar bulmuyorum, bu çalışanlar mı? 250 çalışansa çok abartı bu öyle bir şeye kıyasla, bu kadar az bir market cap değerine kıyasla.
Arkadaşlar 4 tane üretim tesisi olması benim çok dikkatimi çeken bir durum. Ve Avrupa'da üretim tesisleri var. Avrupa'ya açılabilmeleri, Avrupa'ya satış yapabilmeleri normal Türk şirketlerinin kıyasla çok daha kolay çünkü o pazarları biliyorlar. Adamlar Sırbistan pazarını biliyor. Çünkü zaten daha elinde bir üretimcisi. Adam İspanya pazarını biliyor, üretimcisi. İleride açılabilmeleri çok daha basit olabileceğine inanıyorum. Grafiğine geldiğimizde baktığımızda basit. Ben çok grafik bilen biri değilim. Yok şuradan şunu çekeyim, bunu çekeyim düşünmem arkadaşlar. Benim baktığım bir teknik vardır. Burada bakıyoruz 28.44 bunun zirvesi gözüküyor. Son 6 ayın daha önce zaten daha büyük bir zirve yaptığını görmüyoruz. 28 TL gibi bir zirvesi var. Zamanında yine 2012 yılında da çok uçmuş şahsen de. 6 aylığına baktığımızda arkadaşlar 28 lira bir zirvesi var. Bu zirveden yani arkadaşlar nereden alırsak alalım risk yüksektir. Onu söyleyelim. Bu zaten küçük bir şirket. Biliyorsunuz güzel bilançoyla çok yüksek yerlere gelebilir. Düşük bir bilançoyla çok düşük yerlere gelebilir. Zaten piyasa değerine baktığınızda 748 milyon yani böyle bir piyasa değeri mi olur yani? 1 milyar aşağısı bir piyasa değerine sahip bir şirket arkadaşlar. O yüzden söylüyorum, anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. SPK'nın uyarılarına uyuyoruz arkadaşlar. Burada minimum fiyatları 17-18'e görmüş Ekim ayında. Sonracığıma Aralık ayında 19'ları görmüş. Bunda aslında 28'den eksi %40 çıktığımızda arkadaşlar 2.8, 2.8, 5, 6, 10 küsür lira ediyor 28 liradan. 18-22 arası riski daha minimalize edeceğimiz kısımlar gibi geliyor bana. Arkadaşlar yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Çünkü düşünün yani şu an 24 lira biraz daha riskli bir seviye ki bilançoyu açıkladıktan sonra önce bir bilançoyu bekleyebilirsiniz. Belki çok güzel bir bilanço gelir. O bilançonun ardından güvenceniz artabilir veya düşünceniz değişebilir. Ki benim beklediğim seviyeler 20 civarı toplamayı ben kendim şahsen tercih ediyorum arkadaşlar. Kimseye yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Yani çok da yukarıdan girmeye çalışmayın. Borsa İstanbul'da hisse mi bitti arkadaşlar Allah aşkına? Gidiyorsunuz tavan tavan gidiyor. 3-4 tavan gidiyor bir hisse. Herkes atıyor parayı. Hadi ben de alacağım, ben de alacağım diyor. Bir anda tabanlara başlıyor hisse. Adam %30, %40 kaybediyor. Ki sen onun yerine başka hisseler var. Yine güzel potansiyeli, üretimleri iyi, gelecek vaat eden. Onu almıyorsun düşükken. Gidiyorsun zaten artmışı ve artanı alıyorsun. O daha da büyük bir riskle. Zaten Borsa İstanbul çoğu uzman dediğine göre seçimlere kadar sabit gidecek diyorlar. Eğer onların dediği gerçekleşirse zaten birçok hisseyi ucuza toplama potansiyelimiz olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar Berkosan da böyle bir şirketti. Gösterdim, küçük bir şirket. Finansal tablolarını ben şahsen beğeniyorum. Çok hızlı bir büyüme. 6,5 kat net dönem karı, bu ne? Arkadaşlar bu ne yani? Çeyreklik satışlar çok yüksek bir artış olmasa da artmış. Çeyreklik FAVÖK desen yani uçmuş ya. Vallahi ben heyecanlandığım bir hisselerden biriydi arkadaşlar. Şimdiden arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. CoinUstam Telegram grubumuza gelirseniz sevinirim. Hisse, borsa, ne konuşmak isterseniz coin. Herkes orada konuşup bana sorabilir. Oradaki arkadaşlarım da sorabilir. Yeni kurdum grubu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın ve CoinUstam YouTube kanalına abone olun. Hoşça kalın. Bay bay.